Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmeye alışık olmadığımız bir robot süpürge incelemesiyle birlikteyim. Bu robot süpürge D şeklinde, yani standart alıştığımız yuvarlak süpürgelerden değil. Ürünümüz Tefal'in X-Plorer Serie iki yüz kırk A I modeli, yani isminden de anlaşılacağı üzere yapay zeka desteğiyle gelen bir model. Tabii ki hem süpürme hem de paspas yapabiliyor ve bu iki konuda da iddialı bir model. Süpürmede emiş gücümüz tam sekiz bin Pascal, yani piyasa ortalamasının üzerinde bir emiş gücüne sahibiz. Bu özellikle yüksek tüylü halılar için iyi oluyor. Paspası ise titreşimli şekilde yapıyor. Bu sayede yerde eğer kurumuş bir leke vesaire varsa onları da rahatlıkla çıkarabildiğini söylüyor. Tabii ki test edeceğiz ve birlikte göreceğiz. Şimdi kutu içeriğinden başlayacak olursak. Öncelikle burada şarj standımız bulunuyor. Alçak yapısı sayesinde bunu bu yükseklikteki koltuk altlarına, dolap altlarına vesaire saklayabilirsiniz. Fakat isterseniz aynı modelin otomatik toz boşaltan versiyonu da var. Onun tabii ki standı bundan daha büyük. Buradan süpürgemizin paspas modülü çıktı. Buradan üst kısmından rahatlıkla su doldurabiliyorsunuz. İçerisinde motorlu bir pompa sistemi bulunuyor. Yani suyu sürekli olarak aşağı akıtan modellerden değil, bu gerektiğinde suyu durdurabiliyor veya suyun seviyesini de isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. üç farklı paspas pedi seçeneğimiz var. Bunlardan bir tanesi yumuşak, böyle mikrofiber gibi dokuda, diğerleri ise biraz daha tüylü. Temizleyeceğiniz zemine göre bunlardan hangisi uygunsa onu seçebilirsiniz. Mesela muhtemelen kalebodur için bu mikrofiber olan daha iyi olacaktır. Fakat parke için diğerlerinden birini seçmeniz daha mantıklı. Kutunun alt kısmında tabii ki robot süpürgemizin kendisi var. Bunun dışında adaptörümüz bulunuyor. Bunu direkt standımıza takıyoruz. Ve son olarak kenarlar için bir fırçamız var. Şimdi videonun başında da belirttiğim gibi bu süpürgenin en önemli özelliği D şeklinde olması ve fırça bölümü gördüğünüz gibi en önde. Ve bu fırça standart bir robot süpürge fırçasından daha geniş bir yapıda. Robot süpürge evinizi gezerken bu geniş fırça sayesinde daha geniş aralıklarla gezebildiği için temizlik süresini bu sayede kısaltabiliyor. Fırçada hem silikon pedler bulunuyor hem de standart fırçalarımız bulunuyor. Temizlemek veya değiştirmek istediğinizde bu kapağı açarak rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Tekerleklerimiz tabii ki yükselebilen bir yapıda. Bu sayede çok yüksek olmayan eşikleri rahatlıkla atlayabiliyor. Şu kutudan çıkan köşe fırçamızı şuraya yerleştiriyoruz. Üst tarafına dönecek olursak burada öncelikle lidar sensörümüz bulunuyor. Bu haritalandırma için bir robot süpürgede olması gereken en önemli sensörlerden. Ama tabii ki bu modelde daha pek çok sensörümüz var. Şurada ön tarafta zaten sensörleri görebiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi kamera. Bu yapay zeka özellikleri için kullanılıyor. Kameranın herhangi bir kayıt özelliği bulunmuyor bu arada. Sadece yapay zeka ile nesne tanımak için kullanılıyor. Yani etrafta işte evcil hayvan su kabı olur, çorap olur, terlik olur, kablo olur. Böyle normalde robot süpürgeye engel olabilecek şeyleri tanıyarak onların etrafından dolanmasını sağlıyor. Altında da düşmeyi engellemek için farklı sensörler bulunuyor bu arada. Şunlar da robot süpürgenizin işte dubleks bir evde vesaire yaşıyorsanız aşağı düşmesini engelleyen sensörler. Toz haznesine şuradan ulaşabiliyoruz. Burada şöyle çekmeceli bir yapımız var. Süpürgenin toz haznesini şuradan rahatlıkla boşaltabiliyorsunuz. Ayrıca burada bir de HEPA filtremiz var. Bu filtreyi de tabii ki belirli aralıklarla temizlemeniz gerekiyor. Bu temizleme işlemi için de şuraya bir tane fırça koymuşlar. HEPA filtrenizi suyun altında yıkamamanız gerekiyor bu arada. Şöyle fırçayla üstündeki tozları attırmanız yeterli. Şurada da minik bir bıçağımız var gördüğünüz gibi. Bu da fırçaya herhangi bir saç dolanırsa vesaire onları kesip rahatlıkla çıkartmanız için. Şöyle arkada bir haznemiz daha bulunuyor. Bu herhangi bir toz vesaire tutmuyor bu arada. Eğer paspas yaptırmak istiyorsanız makinenize bunu söküyorsunuz. Yerine hemen şunu şöyle oturtabiliyorsunuz. Bunu taktığınızda direkt olarak süpürgeyi paspas içi özelliği için de kullanabiliyorsunuz. Paspas yapmayacağınız sürece ise Sadece bunun durması yeterli. Şimdi ben bu robot süpürgeyi bir süre test edeceğim. Sonra test kısmıyla devam edeceğiz. Evet, robot süpürgeyi bir süredir test ediyorum. Şimdi inceleme ve deneyim kısmıyla devam edeceğiz. Öncelikle şu D şeklindeki tasarımdan başlamak istiyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi bu köşeli tasarım sayesinde diplere, köşelere tam olarak girebiliyor. Hatta şu köşedeki fırça daha da derin yerlere girmenizi sağlıyor. Yani böyle dolap altında küçük bir boşluk vardır, buzdolabı altı gibi yerlere. Bu fırça sayesinde daha da derin şekilde girebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki normal yuvarlak süpürgelerde de var bu. Ama yuvarlak robot süpürgelerde bu fırça köşelerdeki kör alanlar için kullanılıyor. Yani şuradaki görmüş olduğunuz boşluğu egale etmek için kullanılıyor. Burada ise normalde olması gerekenden daha dışarıda. Bu sayede iki üç santim daha derin yerlere girebiliyor. Yazılımdan yapabileceklerimize geçecek olursak öncelikle telefonunuza Tefal Robots uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Hem iOS hem de Android için var. Uygulamaya üye olduktan sonra listeden robot süpürgenizi seçiyorsunuz ve robot süpürgenizi evinizin Wi-Fi'ine bağladıktan sonra çalışmaya hazır hale geliyor. Öncelikle bir haritalandırma yapmanız gerekiyor ama. Haritalandırmayı temizlikle birlikte yapıyor bu arada. Dolayısıyla birazcık uzun sürüyor. Ama bir kere yapacağınız bir işlem olduğu için uzun sürmesinin bence çok bir önemi yok. Ayrıca Tefal ek olarak şöyle bir hizmet daha sunuyor. Eğer bu uygulamaya ekleme kısmında takılırsanız uzaktan destekle size yardımcı olabiliyorlar bu aşamalarda. İşte bu uygulamaya üye olma, robot süpürgeye ekleme gibi kısımlarda hiçbir şekilde tecrübeniz yoksa böyle bir hizmet vermeleri bence gayet güzel. Uygulama arayüzümüz bu şekilde gözüküyor. Şu anda burada alt kattaki haritayı görüyorsunuz. Fakat birden fazla kat desteği de var. Mesela burada da üst katımın haritası var. Yani iki veya üç katlı bir evde oturuyorsanız rahatlıkla her katı haritalandırabiliyorsunuz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Temizliğe isterseniz uygulamadan, isterseniz de direkt olarak üzerindeki butondan başlayabiliyorsunuz. Yani buna bastığınızda da temizlik başlıyor. Yanındaki ev butonu ise şarj istasyonuna döndürme butonu. Uygulamadan robot süpürgenin ayarlarını yapmak istediğinizde şu aşağıdaki barı böyle yukarı doğru çekiyorsunuz. Burada şarj istasyonuna dön, tam temizlik yap, odaya özel temizlik yap ve noktasal temizlik yap gibi seçeneklerimiz var. Özetle tamamlaya bastığınızda her yeri süpürüyor. Odayı seçtiğinizde sadece seçtiğiniz odayı süpürüyor. Noktasal temizlikte ise atıyorum halıya işte tuz döktünüz, tuzluk devrildi, bir şey oldu. Sadece o bölgeyi seçiyorsunuz ve o bölgeyi süpürüyor. Hemen altından emiş gücünü seçebileceğimiz butonlar var. Burada sessiz, eko, standart ve güçlendirilmiş modlarımız var. Güçlendirilmiş moda geçtiğinizde süpürgemiz sekiz bin Pascal'da çalışmaya başlıyor. Fakat evinizde yüksek halılar yoksa büyük ihtimalle buna ihtiyaç duymazsınız. Standart moddaki emiş gücü neredeyse herkese yetecektir diye düşünüyorum. Eko modu ise eğer süpürgeyi sürekli kullanıyorsanız, yani her gün çalıştırıyorsanız ve çok toz alan bir bölgede değilseniz tercih edebilirsiniz. Tabii ki çok büyük bir evi temizletecekseniz yine eko modunu tercih etmeniz mümkün. Bu sayede batarya çok daha tasarruflu kullanılacaktır. Son olarak bir de sessiz modumuz bulunuyor. Özellikle evinizde uyuyan bir bebek vesaire varsa işte uyandırmak istemiyorsanız sessiz modu tercih edebilirsiniz. Robot süpürgenin pil ömrü yüz yirmi dakika civarı ve yüz yirmi dakikalık sürede yüz yirmi metrekarelik alanları temizleyebiliyor. yüz yirmi metrekarelik alan demek yüz yirmi metrekarelik ev demek değil bu arada. Çünkü evde süpürülebilir alan metrekareden çok daha az oluyor genel olarak. Hani mutfak tezgahı, dolap gibi yerlere hiçbir şekilde robot süpürge giremediği için o alanları o metrekareden saymıyoruz. Yani bu yüz yirmi metrekarelik temizleme alanı Türkiye'deki neredeyse bütün evlere yetecektir diye düşünüyorum. Bu arada hani Çok daha büyük bir eviniz varsa robot süpürge pili bittikten sonra yuvasına geri dönüyor. Şarj olduktan sonra kalan yerler için yeniden çıkabiliyor. Yani evinizin ne kadar büyük olduğunun bir önemi yok. Hemen bunun altında nemlilik oranı kısmını görüyorsunuz. Bunun aktif olması için paspas modülünü takmamız gerekiyor. Buradan kuru, düşük, orta ve yüksek ayarlardan herhangi bir nemlilik oranı seçebiliyorsunuz. Ben düşük ayarı yeterli buldum bu arada ama duruma göre tabii ki daha üstlerinde seçmeniz mümkün. Hemen yanında geçmiş bölümümüz bulunuyor. Burada daha önce yaptığınız temizliklerin ne kadar sürdüğünü ve ne kadar alanı temizlediğini gösteriyor. Hatta bu metrekare muhabbetini buradan daha rahat gösterebilirim diye düşünüyorum. Bu ev yüz yirmi dört metrekare. Tabii ki iki katın toplamı, fakat burada süpürülebilir alan alt katta otuz metrekare, üst katta ise yirmi sekiz metrekareymiş. Tabii ki banyolar ve balkonlar buradaki metrekarelere dahil değil çünkü oralara robot süpürge çıkmıyor. Banyolarınızdaki eşikler alçaksa bu arada onlara da gidebilir fakat benim evde bayağı yüksek oldukları için oralara çıkamıyorlar. Hemen yanında program bölümü var. Buradan istediğiniz temizlik rutinleri oluşturmanız mümkün. Mesela işte saat on dokuzda pazartesi, çarşamba ve cumartesi temizlik yap derseniz bu seçtiğiniz gün ve saatlerde çıkıp temizlik yapacaktır. Ayrıca odalara özel ve katlara özel ayarlar yapmanız da mümkün. Mesela buradan odalardan bir tanesini seçtim. Bu odayı standart güçte ve kuru şekilde süpür dedim. Burayı paspaslamasını istemiyorum. Bunu yaptığınızda o odaya girdiğinde o ayarlar uygulanacak. Derin modu açtığınızda ise aynı odada iki kere işlem yapıyor. Yani süpürme ve paspas işlemini iki kere yaptırabiliyorsunuz. Bakım kısmında size parçaları nasıl temizleyeceğinizi ve değiştirmeniz gerekip gerekmediğini söylüyor. Mesela filtre için demiş ki altmış altı saatlik ömrü kaldı. Merkezi fırça için yüz otuz beş saatlik ömrü kaldı gibi burada size bilgiler veriyor. Burada değişim kısmına girerseniz de nasıl değiştireceğinizi rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Buradaki işlemi yaptıktan sonra işte fırçamı değiştirdim derseniz buradaki zamanlayıcı sıfırlanıyor. Tabii ki toz haznesini vesaire değiştirmiyorsunuz. Burada sadece nasıl yapacağınızı gösteriliyor. Hatta videolu şekilde de anlatıyor. Ayarlardan cihazınızın ismini değiştirebilirsiniz. Katlarım kısmından eviniz kaç katsa onların hepsinin haritasını görebiliyorsunuz. Nesne tanıma ise yapay zeka ile tanıyabildiği şeyleri gösteriyor burada bize. İşte kablo, ayakkabı, çorap, mobilya ayağı, tartı, evcil hayvan tabağı gibi pek çok şeyi direkt olarak tarayabiliyor. Yaptığım testlerde yapay zekanın gayet güzel bir şekilde çalıştığını gördüm bu arada. İşte yere kablo bırakıyorsunuz mesela, ona takılmadan etrafından dolanıyor. Aynı şey, şey terlikler için vesaire de geçerli. Burada özellikle mobilya ayağı tanıyor olması benim hoşuma gitti. Çünkü bir mobilya ayağı gördüğünüzde mesela bu masanın ayağına geldiğinde onun etrafından böyle dolanıyor ve çok güzel bir şekilde temizliyor. Tanımasını istemediğiniz bir şey varsa direkt buradan yanındaki tiki kaldırarak bu ayarları uygulayabilirsiniz. Son olarak bir de tema kısmımız var. Buradan açık tema veya koyu tema arasında geçiş yapabilirsiniz veya direkt sisteme göre, yani kullandığınız telefonun ayarlarını da uygulamanız mümkün. Şimdi süpürme ve paspas testleriyle devam edelim. Şimdi halıdaki toz başarımını görmek için öncelikle yere birazcık yulaf dökeceğim. Biraz pirinç. Pirinçler normal tozlara göre çok daha ağır olduğu için emiş gücünü görmemiz için güzel oluyor. Ve son olarak biraz da kahve döküyorum. Şimdi uygulamadan noktasal temizliği seçip halının olduğu yeri seçiyorum ve başlat dedim.
Şimdi süpürge aynı bölgede iki kere geçti ve hiçbir şekilde pirinç görmüyorum. Kahvelerden neredeyse hiç kalmamış fakat yulaflardan çok ufak ufak parçalarımız bulunuyor. Yani yüzde doksan dokuzunu süpürdü diyebiliriz. Şimdi aynı testi bir de parke için uygulayacağım. Sert zeminde mükemmel bir iş çıkarttı. Etrafta hiçbir şey bırakmamış. Hatta yarısını da temizlemeyi başardı. Bölgesel temizlik başlattığınızda robot süpürge bir kere yatayda bir kere de dikeyde gidiyor. Dikeyde gitmesine gerek bile kalmadı. Yani hiçbir şey yok etrafta. Ayrıca robot süpürgeler o yandaki fırçanın dönme hareketinden dolayı pirinç gibi büyük şeyleri etrafa fırlatır. Sadece birkaç parçasını fırlattı. Onları da zaten çevreyi temizlerken toplamış oldu. Yani etrafta hiçbir şey görmüyorum. Şimdi paspas performansını görmek için yere birazcık kola döktüm ve biraz salça sürdüm. Bir de bunları kuruttuk. Kurutunca kola neredeyse yok oldu ama burada küçük küçük böyle kahverengi lekeleri görüyorsunuz. Zaten salça çok bariz. Bu çok abartılı bir paspas testi bu arada. Bütün eve paspas yaptıracağınız durumlarda böyle yerde salça vesaire olmasını önermem. Ama şimdi yapacağım gibi noktasal temizlik yapmak istediğinizde tabii ki yerde ne olduğunun çok da bir önemi olmuyor. Evet, tahmin edebileceğiniz gibi kola lekesini sadece bir kere geçerek rahatlıkla temizleyebildi. Salçada ise iki kere geçirmem gerekti. Ona rağmen çok ufak, sadece şurada bir nokta salça görüyorum. Onun dışındakilerin hepsini toplamış. Yani bu titreyerek paspas yapma olayı kesinlikle iş yapıyor. Yerdekileri kurutmuş olmamıza rağmen gördüğünüz gibi neredeyse hepsini temizledi. Paspas pedlerini kullandıktan sonra bu arada şöyle cırtlı yapıyla buradan rahatlıkla ayırabiliyorsunuz. Ve bunları direkt makinede veya elde yıkayabilirsiniz. Evet, temizlik testlerini gördünüz. Genel olarak algoritması da özellikle süpürge tarafında gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Yani net hareketlerle nereye gideceğini bilerek temizliğini yapabiliyor. Paspas modülü takılıyken ise birkaç kere hareket etmekte zorlandığı noktalara denk geldim. Yine temizliğe devam ediyor bu arada fakat atıyorum işte şu T V ünitesinin ayağına geldi. O ayaktan çıkmak için birazcık zaman harcıyor. Yani temizliği yine yapıyor fakat birazcık zaman harcayarak yapıyor. Bu arada paspas modülü takılıyken halıya çıktığını algılıyor. Yani gittiği zeminin halı olduğunu algılayarak hem o titreşimi kapatıyor hem de su akışını kapatıyor. Tabii ki su akışını kesmiş olsa bile paspas hafif nemli olduğu için halıya o nemler bulaşabiliyor fakat birkaç dakikada ya da en fazla on on beş dakikada kuruyacak bir ıslaklıktan bahsediyorum. Halıdayken su akışı devam etmediği için neredeyse hiç kimseye bir problem çıkartmaz diye düşünüyorum. Ek olarak verebileceğim bilgiler ise Robot süpürge siyah renkte, siyah olmasına rağmen mat bir yapıda olduğu için tozu fazla belli etmiyor. Robot süpürgelerin en ironik tarafı her yeri süpürüyor olmalarına rağmen kendi üstlerini süpüremiyor oluşları. Tabii ki bu durumda toz belli etmemesi önemli bir detay. Bunun dışında şarj standında hoşuma giden bir detay oldu. Şu alt kapağı açabiliyorsunuz ve buraya fazla kabloyu istediğiniz boyutta dolayabiliyorsunuz. Bu sayede adaptörünüzün kablosu da etrafta sarkmamış oluyor. Ne kadar ihtiyacınız varsa ona göre burada bir sarma boyutu belirleyebilirsiniz. Evet, Tefal X-Plorer iki yüz kırk A I modeli genel olarak bu şekildeydi. Ürün ilginizi çektiyse açıklama bölümüne linkini bırakıyor olacağım. Oradan hem güncel fiyatını öğrenebilir hem de isterseniz satın alabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yararlı bulduysanız aşağıdan beğen butonuna basarsanız mutlu olurum. Ayrıca gelecek incelemelerimi kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve hemen yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.